Kova burcunun özellikleri ve doğal taşları. 21 Ocak'tan 18 Şubat'a kadar Güneş Kova burcundadır. Kova 11. burçtur ve kış aylarında ilk döngüsü başlar. Bu ara döneme Kova mevsimi denir. Kova burcu hava elementiyle ilişkilendirilir ve yönetici gezegeni Satürn ve Uranüs'tür. Eril enerjinin baskın olduğu bir burçtur. Sabit niteliklidir. Özgür ruhlu ve bağımsızlardır. Geleneksellikten hoşlanmazlar. Yenilik, gelişme ve ilerleme kova burçlarının hayat amaçlarındandır. Hem kendinde hem de toplumsal düzende gelişmeyi hedefler. Dünyanın iyi bir yer haline gelmesi için uğraşırlar. Dahiler ve bilim adamları bu burcun etkisindedir. Ön yargıları yoktur. Diğer insanlardan farklı olmayı isterler. Hem zihinsel hem fiziksel olarak hareketlidirler. Yönlendirilmekten hoşlanmazlar. Çalışma şartları kendi isteklerine göre olursa daha başarılı olurlar. Her şeyi kendileri halletmek isterler. Bir süre sonra bu bireysellik sorunlara yol açacaktır. Çevresinden yardım istemeli, fikir almalıdır. Bu konudaki açığını kapattıktan sonra başarılı olmaları kolaylaşacaktır. Entelektüel ilgi alanları vardır. İlişkilerinde eşitlikçidir, kıskanç ve sahiplenici değillerdir. Aksi bir durumda yalnız olmayı tercih ederler. Günlük problemlerden sıyrılma ve özgürlük arayışı hayatlarında önemli bir yere sahiptir. Değişikliklere açıktır. Mantıklı bir bakış açısı vardır. Duyguları söz konusu olduğunda çekimserdir. Dostluklarına önem verir. Taç çakrayla uyumlanır. Kova burcu vücutta dolaşım sistemi ve ayak bileklerini temsil eder. Bu bölgelere bağlı yaşanabilen sağlık sorunlarına karşı dikkatli olunmalıdır. Kova burcu taşları sayesinde bu alanlarda destekleyici bir etki olacaktır. Peki kova burçları hangi taşları kullanmalıdır? İşte kova burcu için önerdiğimiz doğal taşlar. 1. Ametist. Kova burcu denilince akla ilk gelen taşlardan biri olan ametist taşı, mor renkli bir yapıya sahiptir. Muhabbet ve sevgiyi temsil etmesi, pozitif enerji yayması ile bilinir. Ametist taşı, doğanın sakinleştiricisi olarak bilinen bir kristaldir. Kova burçlarının ihtiyacı olan sezgiselliği çalıştırmak için kullanılacak en iyi taşlardan biridir. Ametist, bulunduğu ortamdaki negatif enerjileri temizlerken bir yandan da pozitif enerji verir. Bedensel ve ruhsal yorgunluğu aldığına inanılır. 2. Akuamarin. Kelime anlamı olarak deniz suyu anlamına gelen akuamarin taşı, kova burcu için özgüven, denge ve cesareti sağlar. Çene yapısını, dişleri koruyan akuamarin, bezelere, sindirim sorunlarına da iyi gelir. Gerginliğe de oldukça iyi gelen taş, zihni kuvvetlendirir ve içgüdüleri daha etkin hale getirir.
3. Hematit. Kova burcu taşı olan hematitle kararsızlıklardan ve kaygılardan kurtularak berrak bir zihne kavuşabilirsiniz. Yeni bir işe başlarken motivasyonlu olmayı sağlar. Yin ve yang enerjisini dengeler. Kova burcunun bazen fazla düşünmesi, toplumsal normlardan farklı istekleri olması, bunu gerçekleştirememesi sonucu oluşan depresif ve stresli bir ruh hali mevcuttur. Bu taşla kişi daha pozitif bir bakış açısına sahip olur. 4. Pembe kuvars. Kova burçları ilişkilerinde derin bağ kuramazlar. İlişkilerinde özgürlükçü ve eşitlikçi bir görüşe sahip olması bazı durumlarda duygusallığı ikinci plana atmasına neden olur. Bu süreçte duygularını dile getirmede ketum davranışlar sergileyebilirler. Karşısındaki insana inanmak ve güvenmek isterler. Pembe kuvars taşı bu ketumluğu aşmaya yardımcı olacaktır. İlişkilerinde duyguların, tutku ve romantizmin hakim olduğu bir süreç yaşamalarına destek olur. 5. Safir. Sağlık konusunda kovaların en önemli tılsım taşlarından biridir. Kova burçlarının rahatsızlıklarından kurtulmaya yardımcı olan safir taşı, uyku sorunlarıyla da başa çıkar. Esasen mavi renkte olan safirin diğer tonları da kova burcu için uyumludur. Sezgilerini geliştirmek, huzur sağlamak veya bilgelik kazanmak isteyen kovalar safirin diğer tonlarını da seçebilir. 6. Kristal kuvars. Kova burcunun güçlü tılsımlarından biridir. Dünyada en yaygın minerallerden olduğu için kova burcu taşı olarak farklı çeşitleri de vardır. Bu farklı çeşitleri kova burcunu farklı yönden etkilemektedir. Kristal kuvars taşı doğadan aldığı gücü ve enerjiyi melankolik kova burçlarıyla paylaşır. Zorlukların üstesinden gelmeye yardımcı olur. Kristal kuvars yaratıcı kovaların taşıdır. Onlara ilham verir.